HÜRKUŞ'la göklere çıkmaya hazır mısınız? Sizler de benim gibi yemyeşil çimenlere uzanıp uçsuz bucaksız masmavi gökyüzünü izlemeyi seviyor musunuz çocuklar? Peki ya zarif kanatlarıyla üstümüzde kuşlar misali süzülen uçakları izlemeyi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Uçakları ve hatta tüm teknolojik araçları çok seven Aslan'ı ve arkadaşlarını da çok seveceksiniz o halde. Aslan evinde küçük bir atölyeye dönüştürdüğü odasında uçak modelleri çiziyor ve hatta minik ve sevimli robotlar yapıyor. Aslan'ın arkadaşları da en az onun kadar akıllı, meraklı ve sevimliler. Birbirine zor anlarında hep yardımcı olan bu sıkı dostlar bir de sevimli uçak Hürkuş'la tanışınca tüm kötülüklere karşı mücadele edebilecek güçlü bir takım oluyorlar. Dondurma aşığı ve Kafkas dansı ustası Mehmet, meraklı Zeynep ve her zaman müthiş fikirleri olan Eren. Şimdi hazırsanız kemerlerinizi bağlayın ve onların havalı macerasına katılın. Kayıp Elmas'ın peşinde. Maceranın ilk filmi Aslan Hürkuş, Kayıp Elmas Aslan'ın usta bir pilot olan büyük babasının mirası. Özel bir uçak olan Hürkuş'u merak etmesi ve peşine düşmesiyle başlıyor. Aslan'ın büyük dedesinin kötü niyetli kişilerden sakladığı Hürkuş'u takip ederek aramaya koyuluyor. Dört afacan arkadaş, kötü adamlar boş dururlar mı? Onlar da bu cevval takımın peşine düşüyorlar Hürkuş'a sahip olmak için. Nihayet kırmızı kanatlarıyla, cin bakışlarıyla akıllı mı akıllı, afacan mı afacan Hürkuş'u çalıştırmayı başarıyor Aslan. <coughs> Kötü adamlara ne mi oluyor? Bu havalı macerayı izleyerek öğrenmek için hadi hemen bilgisayarınız başına geçin. İkinci görevimiz Gökbey. Hürkuş'u çalıştırarak göklerimizde özgürce süzülmesini sağlayan Aslan ve arkadaşları görevimiz Gökbey'le yepyeni bir maceraya karşımıza çıkıyorlar. Yeni görevleri Hürkuş'un arkadaşları göklerde yeni yerli helikopterimiz Gökbey'i kötü adam yaralı yüzün elinden kurtarmak. Bu macerada Afacan ekibimize de bir üye daha katılıyor. Aslan'ın atölyesinde yaptığı sevimli sevimli bir robot. Aslan ne derse yapan ve gördüğü her şeyi taklit etmeye çalışan yapay zeka temelli robot. Mehmet'in Kafkas dansını yapmaya zorlansa da ekiple kısa sürede kaynaşıyor. Ekip tamamlanınca Gökbey'in halka tanıtacağı gösteriye katılmak için Kapadokya'ya doğru yola koyuluyorlar. Ancak Gökbey gösterisini yaparken kötü adamlar gökyüzünde onu yakalayıp belirsiz bir yere kaçırıyorlar.
<clears throat> Aslan, Hürkuş ve arkadaşları Gökbey'i kurtarmak için kötü adamların arkalarında bıraktığı izlerin peşinde. Türkiye'nin dört bir yanını karış karış gezecekleri bir maceraya atılıyorlar. Dostluklarından aldıkları güçle Gökbey'i bulup göklerimize yeniden armağan ediyorlar. Yeni görev sizlerde. Çocuklar, sizler de aslan gibi teknolojik gelişmeleri takip edin. Yeni icatlar yaparak yüzyılımızın mucitler arasında yerlerinizi alabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey kendinize inanmak ve aslan gibi meraklı olmak. Göklerimizde gezecek yeni yerli uçaklarımız sizlerin adını taşıyabilir. Bunu unutmayın. Sizler de onun gibi dedelerimizin bıraktığı mirasın esinlenerek ürettiğiniz teknolojiyle ülkemize çok daha güzel bir geleceğe taşıyabilirsiniz. Not: İlk uçağımız Hürkuş. Bu maceradaki Hürkuş'un gerçek bir uçak olduğunu biliyor muydunuz? Arkadaşlar, Hürkuş, Türk mühendislerimiz tarafından yapılan ve göklerde süzülen ilk Türk eğitim uçağımız. İsmini ise ilk Türk pilot ve uçak tasarımcısı olan Vecihi Hürkuş'tan alıyor. Not: İstikbal göklerdedir. Kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, istikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlardan asla emin olamazlar diyerek havacılığın ve uçak teknolojisini ülkelerin geleceğini ne kadar önemli olduğunu işaret ediyordu bizlere. Cumhuriyetimizin 100. yılında işaret ettiği hedef doğrultusunda ülkemizi çok daha güçlü bir geleceğe taşımak sizin ellerinizde çocuklar. Halil Turan, Özel Eğitim Çocuk Dergisi. Evet sevgili öğrencilerim, bizi gururlandıran yeni tasarım, yeni teknolojilerle inşallah sizlerin de katkısı olacaktır. Evet, metinin cevaplarını burada kısa kısa göstereyim ben. Buradan yararlanarak yine cevapları videoyu durdurarak yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, yine burada etkinliğimizde bulmacanın cevapları. Buraları videoyu durdurun ve ondan sonra yazmaya çalışın. Yine burayla ilgili videomuz kanalımızda mevcut sevgili öğrencilerim. İster buradan videoyu durdurarak yazabilirsiniz. İsterseniz başlıklardan videoyu bularak cevaplarını da alabilirsiniz. Çünkü burada biraz hızlı geçiyorum. Videonun süresi yetmeyeceği için buraları durdurarak yazmaya çalışın.
Biraz uzunca. Dediğim gibi buraları yine videoyu durdurarak yazarsanız çok çok faydalı olur sevgili öğrencilerim. Burada Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ'la ilgili bilgiler var. Yine aynı şekilde burayı da videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Burada yazı isteniyor. Siz yazıyı kendiniz yazarsınız sevgili öğrencilerim güzel şekilde. Evet, sonraki ders hazırlık olarak da yine burada bir çiftliğiniz olsa ne yapmak isterdiniz diyor. Bunlarla ilgili ben buraya bir şeyler yazdım. Siz kendi hayal dünyanızda da burayı zenginleştirerek yazabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.